Ölümün dönüşü yok, giden geri gelmiyor. Kendine bu çabaların Tanrı izin vermiyorken bir kere görmene, bir kere sarılmana, kötü olmak elde değil, şeytan sana gel diyorken. Ben çocukken büyüdüm ve dert taşıdı omuzlarım, yoruldum. Her gün büyüdükçe sorunlarım, fakat bir faydası da olmadı ki yorulmanın, tek nedeni kahpelik dolu hayatın oyunları. Ama ben pes etmedim, dumanla ve kafeinle ayaktayım. Unutulmayacak zaferimle dert bulursun bakarsa gözlerimin kahvesine. Annemle tartışıyoruz okulun sayesinde. O kadar bekledik ve hiçbir şeyse göstermedin Tanrı. Utku sustu, gereksizce ölmem dedi, söylenmedim. Ayrıca da öğretmenim okulu da sevmedim. Çünkü orada hiçbir boku öğrenmedim.